Merhabalar arkadaşlar, Asuman'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle ve lezzetiyle şahane bir ana yemek tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Misket köftelerimi hazırlamakla başlıyorum. Genişçe bir kasemin içine üç yüz gram dana kıymamı aldım ve dört yemek kaşığı çekilmiş ekmek içinin üç yemek kaşığı kadarını ekliyorum. Bir yemek kaşığını kenara alıyorum. Bunu da daha sonra köftemizin kıvamına göre ekleyeceğim. Bir adet küçük yumurta kullandım arkadaşlar. Kıymanın miktarı az olduğu için yumurtamı küçük tuttum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Karabiber, kırmızı biber, pul biber, kimyon ve tuzumu ekledim. iki dal ince ince kıydığım maydanozumu ekledim. Bir adet küçük boy soğan ve bir diş sarımsağımı, bunu güzelce ince ince kıyıyorum. Rendelerseniz de rendenin büyük gözüyle rendeleyin arkadaşlar. Çok sulandırmayın. Soğanımı da ekledim ve köftemi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Kalan ekmek içimi de ekliyorum. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Ben bayatlamış ekmeklerimi bu şekilde robottan çekip buzluğa atıyorum. Daha sonra kullanıyorum ve köftemi güzelce yoğurdum. Şimdi ellerimi yıkayıp üzerini streçliyorum. Dolaba kaldırıp biraz dinlendireceğim. Vaktiniz yoksa bekletmeden hemen şeklini verebilirsiniz. beş adet orta boy patatesim, hatta büyük boya yakın, bu şekilde doğradım. Üzerini geçecek kadar su ekleyip ocakta haşlamaya bıraktım. Ve bir buçuk iki saat buzdolabında beklettiğim köfte harcımı şeklini veriyorum. Küçük bir kasenin içine bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı aldım. Elimi hafifçe batırıp köftelerim şeklini verip tabağa alıyorum. Köftelerin büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Kolayca hazırlayacağınız çok lezzetli bir tarif. Önümüz Ramazan inşallah. Ramazan'da da çok güzel yemek tarifleriyle geleceğim arkadaşlar. Akşama ne yapacağım, ne hazırlayacağım düşüncesi olmayacak. Kanalıma bakmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi bütün köftelerimi küçük küçük yuvaladım. Tabağın içine aldım. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Genişçe bir e, tavanın içine iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı alın arkadaşlar. Ben biraz fazla, üç dört yemek kaşığına yakın oldu. Yağ biraz fazla oldu. iki yemek kaşığı yeterli olacaktır. Ve yağımı kızdırıp köfteleri içine boşaltıyorum. Çok karıştırmadan tavamı bu şekilde sallayarak köftelerimi kızartıyorum.
Köftelerimi güzelce kızarttım. Başka bir tabağın içine aldım. Aynı tavanın içine yarım yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Bir yemek kaşığı salça, domates salçası ekleyip salçamı güzelce kavurduktan sonra iki su bardağı kaynar suyu da ekliyorum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, tuzumu ve kekiğimi ekliyorum. Bunların miktarını kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve köftelerimi de tavamın içine alıp güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ağzını kapatıyorum. Altında kısıyorum. Bir on dakika bu şekilde kaynatıyorum. Suyunu çok fazla koymayalım. Suyu az olması gerekiyor. Patateslerim haşlandı. Güzelce süzdürdüm. Tekrar tenceremin içine aldım. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Daha sonra bir yarım yemek kaşığı daha ekleyip patateslerimi güzelce eziyorum. Patateslerimi soğutmadan ezme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Ve kenarda ısıttığım bir su bardağı sütümü azar azar patateslerin kıvamına göre ekliyorum. Ben de tam iki yüz milimlik bir su bardağı süt denk geldi. Ve bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve patateslerin içinde hiçbir pütür kalmayacak şekilde güzelce ezip püre haline getiriyorum. Püremiz çok katı da olmasın, kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Püremi de soğutmuyorum, sıcak sıcak servis ediyorum. Ve tabağımın içine püremin bir kısmını alıp gördüğünüz gibi bu şekilde çanak şeklini verip köftelerimi içine alıyorum. Köfteleri içine alırken biraz sulu sulu alalım, daha lezzetli olacaktır. Hazırladığım köftelerimden ve püremden tam dört kişilik yemek çıktı arkadaşlar. Yaptığım patates püresi çanağı kocaman bir çanak oldu ve içi de dolu dolu. Çok lezzetli ve çok doyurucu oldu. Çok da kolay bir tarif arkadaşlar ve e, görüntü olarak da gayet güzel. Üzerinde maydanozla süslüyorum. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.